Evet arkadaşlar, Mutungo semtinden çıktık. İş yerimizin bulunduğu, sitemizin, evimizin bulunduğu Bugolobi semtine doğru ilerliyoruz. Biraz trafik var. Şimdi size yol boyunca köylerden gelip meyve sebze satan ablaları göstereceğim. Evet, şoförümüzün de ismi Musa. Çok şükür Müslüman kendisi. Yanında oturan da bizim demirci kalfamız. Onun da ismi İsa. Çok güzel denk geldi. Rabbimin izniyle daha bizim sırtımız yere gelmez. Biri Musa, biri İsa. Böyle Allah'ın, Rabbimin izniyle devam edeceğiz. Evet, biraz trafik yoğun. Evet. Burada taşımacılık genelde yolcu taşımacılığı motosikletlerle yapılıyor. Yani burada öyle otobüs, metrobüs, trolleybüs, minibüs öyle bir şeyler yoktur. Motosikletlerle 2 şiling veriyorsunuz buranın parasıyla. 2 şilinge sizi başkent Kampala'nın her yerine götürüyorlar. Tabii ki bizi 2 şilinge götürmüyorlar. Beyaz olduğumuz için bizden iki katını istiyorlar. 4 şiling. Helalı hoş olsun. Evet, şimdi ablaları görüyoruz. Bunlar işte köylerinden getirdikleri ürünleri gariplerim buralarda satıp nafakalarını denkleştirmeye çalışıyorlar. Bizim ülkemiz insanı da inanın ki zenginlik içinde inanın azmışlar. Yani devlete düşman olmuşlar. Tövbe haşa dine düşman olmuşlar. Örfe, ananelerine, geçmişlerine düşman olmuşlar. Ya şu insanlara bir bakın bakın. Bakın şu kaç para yapar ya? İnanın şu an cebimdeki harçlıkla onların getirdiği bütün ürünleri alırım. Alamaz mıyım İsa Bey? İsa Bey, alabilir miyim harçlığımla? Alabilir miyim?
Alabilirsin bunların hepsini tabii.
Evet. İşte bizim ülkemiz insanı gelip buralarda bir ay veya bir hafta gezmeleri lazım ki şükür etsinler. Şükrü hatırlasınlar daha doğrusu. Şükrün ne olduğunu hatırlasınlar. Evet. Görüyorsunuz şu insanların halini.
Aa, kolejli kızlar geliyor. Evet, bunlar da kolejli kızlar. Burası Uganda'da olsa trafik, her yerde trafik arkadaşlar. Çok yoğun, aşırı yoğun trafiği var. Diyebilirim ki İstanbul'dan daha beter. Diyeceksiniz ki ya fakir ülkede o kadar araba ne geziyor? İnanın ben de şaşırıyorum. Arabaların hemen %80'i hemen hemen lüks araç. Genelde Toyota. Motosikletleri görüyorsunuz. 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 Evet. Ablaları görüyorsunuz. Bakın minnacık çocuk bay bay yapıyor. Vay yerim ben seni ya. Dur bakayım. Bay bay yap, bay bay yap. Bay bay yap bize, bay bay yap, bay bay. Yap yap yap, bay bay yapıyor ya. Maşallah ya. Fakir olsalar da, yoksul olsalar da, boynu bükük olsalar da bu insanlar Hallerinden memnun.
İnsan.
Tabii ki önce insan, ancak hallerinden memnun, mutlular. Yani haklarına razılar. İnanın yani. Ha belki de bunlar dünyayı böyle biliyor. Bizim gibi pek zenginlik yaşayamadıkları için. Evet, halen trafikteyiz. Yemeklerinde ekmek yemiyorlar. Yoksulluktan olsa gerek.
Biz de Türkiye'de restorantın hasını arıyoruz. Lüksünü arıyoruz. Yok ya diyoruz, orada yemek yenmez ya. Orada sinek var. Adamlar burada ekmek bulamıyor. Ondan sonra 3-5 kişi de bir araya geldiğimiz zaman adaletten, haktan, hukuktan, imandan, dinden, Müslümanlıktan bahsediyoruz. İnsan haklarından bahsediyoruz. Yalan mı söylüyorum kardeşim?
Doğru söylüyorsun Hakan Bey.
Teşekkür ederim İsa Bey. Musa, sen niye konuşmuyorsun?
What?
<laughs> Vay vay. <laughs> Video. Musa, Türkiye'ye göndereceğim bu videoyu. Musa, Türkiye'de meşhur olursun belki. Evet. Öğrenciler geçiyor. Ey Türk vatandaşım, ey Türkiye'li kardeşim, sen benim diyen mağazadan ayakkabı beğenmezken buradaki insanlar inşaatlarda terliklerle çalışıyorlar. Ve yırtık terliklerle. Bir de sağlam olsa gam yemeyeceğim.
Onun için ülkenin kadrini, kıymetini bil. Şükretmeyi hatırla. Senin ülken çok zengin bir ülke. Aşırı zengin bir ülke ve sen çok zengin bir vatandaşsın. Bizim ülkemizde bu insanlara bakaraktan inanın fakir insan ben tanımıyorum, bilmiyorum. Bu insanların herhangi bir geleceği, sigortası, maaşı, şunu bunu yok kardeşim. Bunlar karın dokluğuna çalışıyorlar. Günlük 20 şiling, en fazla 30 şiling. O da bizim Türk parası 70-80 lira, 60 lira para yapıyor. Ve et 60 şiling, adam 20 şilinge çalışıyor. Yani 3 gün çalışacak 1 kilo et alabilsin. Daha doğrusu etin ne olduğunu da bilmiyorlar ya, doğru konuşmak lazım. Evet, bizim muzcu da gelmiş.
Hakan'ım, muz alalım. Para var mı sende?
Bende var da Mehmet abi.